Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Bugün de sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Kanalımda biliyorsunuzdur burçlara özel ve izleyene özel kahve falı ve tarot falı paylaşıyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Burçlarda tamamlamak üzereyim arkadaşlar. Kahve falını Kasım ayında burçları neler bekliyor diyerek niyetlenmiştim. En son Kova burcunun kahve falını paylaştım. Bugün de Balık burcunun kahve falını bakarak bütün burçları tamamlayacağım. Burcunuz balıksa kaçırmayın. Akşam Balık burcunun kahve falını paylaşacağım. Ve bitiş ekranında oynatma listesinde paylaşacağım zaten. İzlemediyseniz burcunuzun kahve falını da izlemeyi unutmayın. Tarotu da bakmıştım Kasım ayı burç yorumlarını, bütün burçların. Onu da bir hatırlatmasını yapayım ve şöyle hemen fincanınızı açalım bakalım. Güzel şeyler çıkmasını temenni ediyoruz. Fakat ne çıkarsa olduğu gibi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle fincanınızın içerisini yine sizlere göstermek istiyorum. Ay pardon arkadaşlar. Evet, kamerada bir sorun oldu. Şöyle bir bakalım ve yorumunuza başlayayım. Evet. Şöyle anlatayım. Biraz fazla konuşulacağınız bir dönem arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çünkü bir yerlerde insanlar sanki hani sizi izlemek için yerini almış gibi. Hani konserde ayakta dururuz ya. Hani birini sahneye çıkacaktır görmek için. Burada böyle bir şey var. Sanki siz sahneye çıkacaksınız da birileri de burada sizi görmek istiyor gibi. Hani ben böyle bir şey görüyorum açıkçası burada. Ve burada o yüzden biraz da duyabilirsiniz. Sanki bekliyordu bakalım ne yapacak diye gözleri kulakları sizde, sizden gidecek bir haberi ya da hayatınızdaki bir gelişmeyi bekliyorlar. Birden umduğunuzdan fazla kişi var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Düşündüğünüzden fazla kişi merak ediyor gibi görünmüş. Evet. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Çünkü burada bakın görüyor musunuz? Uzanmış bir insan görünüyor. Hani bir anda hastalanmak gibi ya da bir şey, hani bir anda düşüp sakatlanırsınız. Yani büyük bir şeyden bahsetmiyorum da hani ayağınızı burkarsınız, ne bileyim dinlenmeniz gerekir veya da hakikaten bir anda grip olursunuz gibi gibi. Yani aslında burada olay bu. Bir anda normal ayaktayken bir anda bir hastalanmak gibi. Yani tam olarak hastalık olmayabilir de bünyenizin yorgun düşmesi gibi bir durum olabilir. O yüzden sağlıkla ilgili konulara çok çok dikkat edin diyeceğim. Önümüzdeki günlerde gündeminizde olabilir.
Ve burada diyor ki giderek artan bir sessizleşmeyi yaşıyorsunuz siz. Yani anlatsam ne değişecek? Ne anlayacaklar? Yani konuşsam ne olacak? Ne değişecek? Mantığıyla susmak. Bir şeylerin değişmeyeceğini, anlaşılmayacağınızı, birazcık frekanslarınızın uyuşmadığı bir dönem olabilir mi acaba? Ya da hep mi böyleydi? Ben bu çevreye ait değilim, ben bu aileye ait değilim, ben bu iş ortamına ait hissetmiyorum dediğiniz, kendinize ait hissetmediğiniz bir yerlerde bulunmak zorunluluğunu yaşıyor olabilirsiniz. Bundan doğan bir sessizleşme de olabilir bu hissettiğiniz. Bir de şunu söyleyeceğim. Burada birilerinin ağzına laf vermişsiniz sanki. Yani nereden yaptım ben o hatayı da daha da dilinden düşürmez beni, daha da dilinden kurtulamam der gibi sanki duruyorsunuz arkadaşlar. Evet, bazen yapacağımız ufak bir hata, birilerinin ağzına laf vermiş oluyoruz. O kişi de konuşuyor duruyor ya da başınıza kakıyor. Aynen buna benzer bir şey olabilir. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar burada hırslısınız. Bakın. Bir kişi sizsiniz bu. Elinizde bir şey var sanki gazete gibi. Al bak işte burada gibi. Ya bir şeyleri kanıtlamaya çalışıyorsunuz. Kendinizi aklamak gibi. Artık burada büyük bir tepki var. Hani sürekli suçlandığınız bir konuyla alakalı artık yeter diyerek tepenize atarak suçlu olmadığınızı göstermek, ispatlamak gibi birilerine büyük bir çıkışabilirsiniz açıkçası. Her defasında aynı konuyla ilgili neden suçlanıyorum ben gibi bir tepki olabilir bu. Ya şöyle diyeyim arkadaşlar, iletişim problemleri mi desem ne desem bilemedim ama kime ne sorsanız sorduğunuz sorunun cevabını alamıyorsunuz sanki. Yani siz ne soruyorsunuz, onlar ne anlatıyor, başka başka konular konuşuluyor gibi. Bundan dolayı da evet böyle bir durum yaşanabilir, onu söyleyeyim. Dikkat edin diyeceğim. Yani dikkat edin derken canınız sıkılabilir. Yani uzatmayın diyeyim kısaca. Gerçekten bazı insanlar nasıl, ne yapıyor? Bende de öyle bir şey vardır. Birisi bir şey sorduğu zaman en ince detayına kadar veririm o cevabı. Ben sorurum, sorudan alakasız açıklamaları nasıl yapabiliyorlar? Ben bir türlü aklım almıyor gerçekten. Ama yapıyorlar maalesef. Evet. Bazı şeyleri görmek istemediğiniz için kafanızı duvara yaslamışsınız arkadaşlar. Hayatınızda bazı şeylerin yolunda gidebilmesi için bazı şeyleri görmezden gelmeniz gerektiğini mi düşünüyorsunuz? Hani bununla ilgili daha çok espri olarak karşımıza çıkıyor. Ben tabii ki bu böyledir demiyorum da kocamın Zenginleşen kocamın beni aldattığını görmüyorum gibi bir şey. Yani şimdi anlatamadım ben de. Hani kör taklidi yapıyor. Kocasını aldatırken yakalamış ama kocası zengin olduğu için ses çıkarmıyor güya. Neden? Çünkü görürse boşanması beklenecek. Yani o onu gururuna yediremeyecek gibi gibi. Yani burada tabii ki sizdeki böyle bir durumdur demiyorum ama yani o bunu görürsem bana sıkıntı yaratır, görmüyorum gibi yapıyorum dediğiniz bir şeyler var hayatınızda. Sıkıntı olmaması adına diyeyim. Böyle bir durum. Arkadaşlar sıkıntılıyken bir anda size birisi bir fırsat sunacak ya. Bakın görüyor musunuz? Sıkıntıların arasından bir tane kapı nasıl belirmiş. Yani size bir kapı açılacak, bir fırsat sunulacak diyor. Bu fırsat hakikaten hayatınızın yönünü değiştirebilecek bir durum. O yüzden kariyerinizle, parayla, pulla ilgili konular olmasının daha yüksek bir ihtimal olduğunu görüyorum. Hani burada canınız sıkkınken, ya şöyle düşünün, borcunuz var, ben bu borçları nasıl ödeyeceğim diye düşünürken birisi geliyor diyor ki şöyle şöyle bir iş fikri varmış, bunu yaparsak şöyle olur gibi gibi. Şimdi bunu örnek olarak veriyorum ama bu tarz bir şey. Ve burada çokça haberci rüyalar görüyorum. Arkadaşlar görebilirsiniz diyor. Yani saçma rüyalardan anlamlı rüyalara bir kayma var aslında. Yani bir anlam taşıyor. Sadece haberci olma özelliği yok. Aynı zamanda bir anlamı var arkadaşlar. Hatta saçma görünen rüyalar görürseniz bile, ya hani saçmadan mantıklıya geçtik diyordunuz, yine saçma rüyalar görüyorum diyorsanız da alttaki mesaja bir bakın isterseniz arkadaşlar. Rüyalarınız boş yere gördüğünüz şeyler değildir. Alt anlamları olan şeylerdir. O yüzden bunu iyice sorgulamak lazım. Öyle diyeyim ben. Evet. Bir kişiyi kalemle yenmek gibi. Hani kalem kılıçtan keskindir derler ya arkadaşlar. Birini savaşa girmeden galip gelmek. Yani laf atışmasıyla değil de mahkemeye verdim, ben kazandım. Misal veriyorum. Bu nedir? O kişiyle daha resmi bir savaştır. Ya da işte bizim aramızda bir rekabet vardı ama ben sadece başarılarımla işte ben terfi ettim, o edemedi gibi. Yani diyor ki birilerine galip geliyorsunuz ama bu tamamen savaşarak değil, sizin bilginizle, zekanızla, kültürünüzle, yeteneğinizle, kabiliyetinizle bir şekilde size sunulan bir şey gibi olacak diyeyim. Bunda bir 5 vadesinden bahsediyor. 5 gün kadar kısa olacağını zannetmiyorum açıkçası ama bir 5 haftaya kadar böyle bir durum yaşayacaksınız. Onu söyleyeyim. Ve şöyle tabağınıza geçelim. Evet.
Evet. Biraz uzaklardaki birilerini mi özlüyorsunuz arkadaşlar? Böyle sıra dağlar çıkmış. Sanki bir özlem, bir hasret duygusu var. Sevdiğiniz birileri uzakta mı? Ne bileyim, eşiniz olur, sevgiliniz olur, anne babanız, kardeşiniz, evladınız. Burada birilerini özlüyorsunuz. Özlem duygusu çok baskın. Ondan dolayı biraz daha hassas olabilirsiniz. Olur olmadık şeylere alınmak ya da duygulanmak gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Çünkü bir özlem duygusu net bir şekilde hissediliyor arkadaşlar şu ara sizin hayatınızda. Belki de hayatınızda olmayan birini özlüyorsunuz. Ama uzakta tabii ki bunu gösteriyor. Ve çevrenizde fazla meraklı insanlar var. Bakın zaten söylemiştim. Tabağınızda da çıkmıştı. Burada da tekrar bahsediyor. Yani soru cevaplamaktan sıkılabilirsiniz. Sanki her şeyi soruyorlar. Ne var sizi neden bu kadar merak ediyorlar ben bilemiyorum. Yani bir şey var ama devamlı bir soru. Sorgudasınız sanki. Sürekli bir şeyleri cevaplıyorsunuz. Bundan da sıkılmışsınız gibi görünüyor açıkçası. Evet, böyle bir dış mekan etkinliği gibi bir şey görüyorum. Dış mekan etkinliği dedim yani bir evin içinde toplanmak değil. Mesela bir restoranda kapalı bir alan olabilir ya da açık bir yer ama bir grup insanla yapacağınız bir etkinlik olacak arkadaşlar. Önümüzdeki 3 haftaya kadar böyle bir aydınlık ama tertemiz. Oh, bunu da yaptık, bir değişiklik oldu, kafamız dağıldı, iyi geldi, iyi hissettirdi diyeceğiniz bir şey olacak. Kendi iç sesinizi duymakta zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun sebebi de tabii ki çevrenizdekilerin sesinin çok yüksek olması. Onların sesini kısmadığınız sürece kendi sesinizi duyamazsınız. Kendi iç sesiniz kendi sesiniz değil yani. Başkalarının sesini artık kendi iç sesiniz yapmışsınız. Anne babanız da başkasıdır. Çocuğunuz da başkasıdır. Sizden başka herkesin sesi başkasıdır arkadaşlar. Burada onların bakışıyla bakıp onların size yöneltebileceği mesela eleştirileri ya da sorguları baz alarak kendinizle konuşuyorsunuz. Aa, sen bunu nasıl düşünürsün? Çok ayıp gibi kendi kendinize. Halbuki düşünebiliyorsanız bu normal ve isteyebileceğiniz bir şeydir ama bu size ayıp olarak kodlandığı için o kişiler tarafından onların sözleriyle kendinize müdahale ediyorsunuz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Kendi sesinizi dinleyin. Sonra çok pişman olursunuz. Yani geldim gidiyorum. Ben kimin için yaşadım? Kimin hayatını yaşıyorum? Niye istediğim şeyleri yapmadım? Evet, bunu yaşamak istemiyorsanız derhal kısmalısınız o sesleri diyeyim ben kısaca. Evet.
Bir de burada göstermelik iyiliklere dikkat edin diyeceğim. Çünkü gerçek değil arkadaşlar. Göstermelik iyilikler. Yani ya kendini birilerine hoş göstermek için ya işte yapıyormuş gibi ya da laf olsun diye söylenen. O yüzden hani ya bana da güya iyilik yaptı burnumdan getirdi diyebilirsiniz. Evet, bazı şeyler böyle çünkü. Hani iyilik gerçekten yapmak için yapmadı ki. Onun bir amacı vardı onu yapmak için. O yüzden herkesten de her yardımı kabul etmemek gerekiyor sanırım. Uzun saçlı bir kadın var burada. Bu kadınla uzun bir sohbetiniz olacak arkadaşlar. Derin, daha doğrusu derin bir sohbet. Yani kimseyle konuşmadığınız bir konuyu konuşabilirsiniz onunla. Ya da kimseyle konuşmadığınız kadar çok konuşmak gibi. Yani bir şekilde bu kadınla herkesten farklı olan bir iletişiminiz olacağını söylüyor. Birkaç haftalık süreçte bilmiyorum. Kimse bu kadın arkadaşınız, erkekseniz belki flörtünüz vesaire de olabilir. Bilemeyeceğim. Bu dönem biraz daha bireyselsiniz sanki arkadaşlar. İşte bazı insanlar çok sosyal ve grupla yapılan şeylerde daha başarılıdır. Bazı insanlar da tek başına yaptığı zaman daha iyi yapar bir şeyleri. Şimdi burada ben genel olarak bir şeyleri bireyselsiniz ve tek başınıza yapınca daha iyi yapıyorsunuz demiyorum. Ama şu dönemde bireysel yapacağınız şeyler size hem daha iyi hissettiriyor hem de daha başarılı oluyorsunuz. Geçici bir süre olabilir bu ama hani bu ara pek birileriyle ortak bir şey yapmak, grup çalışması, işte kalabalık grupla yapacağınız bir takım durumlar diyeyim. Yani hani bu gezmek, eğlenmek gibi değil de bir şeyi tek başıma yapabiliyorsam tek başıma yapayım. Hiç kimseden beraber, yani misal veriyorum, alışverişe mi gideceksiniz? 3 arkadaşımı da çağırabilirim ama hayır, tek başıma gezmek istiyorum. Çünkü tek başıma gezersem ben gideceğim, o kazağı alacağım, geleceğim. Ama onlarla gezersem bu iş uzayacak da uzayacak. Fikrimi de kafamı da karıştırabilirler. Şöyle de olabilir gibi misal verdim. Bunun gibi. O yüzden tercihen bireysel olacaksınız diyeyim. Çalışıyor musunuz bilmiyorum ama özellikle çalışıyorsanız iş hayatınızda biraz daha gergin bir süreç yaşanabilir arkadaşlar şu ara. Yaşanacak bir gelişmeden dolayı bir aksilik olabilir, birine canınız sıkılabilir. İş ortamında biraz hoşnut olmayacağınız durumlar, canınızı sıkacak birileri olabilir. Bunu söylüyor. Ya burada birini duymamak için uzağa gitmişsiniz. Arada da bir şey var ama hala size karşı eğiliyor. Yani diyor ki siz engellediğiniz halde, görüşmek istemediğiniz halde, telefonlarını açmadığınız halde ya da mesafe koyduğunuz halde sizinle o samimiyeti sürdürmeye çalışan ya da tekrar iletişime geçmeye çalışan birisi olabilir. Flört de olur, arkadaşlık ilişkisi, başka ilişkiler de olur ama net bir şekilde bunu hissedeceksiniz. Birileri hayırdan anlamıyor olacak arkadaşlar. Hayır lafını Cevap kabul etmiyor sanki, ısrar ediyor gibi görünüyor, onu söyleyeyim. Burada özellikle bakın bir haber beklemek değil de biriyle konuşmayı bekliyorsunuz. Yani o beni arasın ya da ben arasam da güzel bir sohbet etsek ama cesaretim yok şimdilik, ne zaman arasam dediğiniz birisi mi var bilmiyorum. Yani o kadar muhabbet kuşu çıkmış çünkü. Bunun olacağını söylüyor. Sanıyorum o sizi arayacak ya da mesaj atacak ya da sosyal medyadan mı konuşacaksınız, görüntülü mü konuşuyorsunuz? Belki sizi aramak istiyorsunuz ama cesaret mi edemiyordunuz bilmiyorum ama bu çok aydınlık bir görüşme çıkmış arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunun biraz daha iletişim aracıyla olacağını söylüyor. Özellikle bir kişiden gelecek haber değil, bir kişiyle konuşmanın beklenmesi ve bunun gerçekleşmesinden bahsediyor. Böyle bir durumun yani bir 7 rakamı çıkmış arkadaşlar. Ya 7 gün içerisinde ya da ayın 7'si, 17'si, 27'si gibi bir tarihte yaşanması yüksek bir ihtimal. Yani 7 rakamı önemli. Böyle bir gelişme olacağını söylüyor. Bir de bir şeye sevinip bunu çevrenizle paylaşacaksınız. Daha ufak bir sevinç. Hani doğrudan oley diyeceğiniz çok büyük bir gelişme değil ama küçük bir gelişme de olsa sizi mutlu edecek, duygusal bir konuda gerçekleşecek bir gelişme ve bunu çevrenizle de paylaşacağınızı söylüyor arkadaşlar. 1-2 haftalık yani 10 gün gibi bir süre düşünebilirsiniz. Kısa bir sürede böyle bir şey olacağını gösteriyor falınız son olarak. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Akşam Balık Burcu'nun kahve falını paylaşacağım. Burcunuz balıksa kaçırmayın. Yeni videolarımızda, yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.